Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba Dinç ben. Bugün Gümüşdere Köyü'nde Lilies Country Club'da Liana İnce hocamızla birlikteyiz. Binicilik sporunu sizin için tecrübe edeceğim bugün. Aklımızdaki soruları cevaplamaya çalışacağız. Yine bugün benim unuttuğum sorular olursa yorumlarda buluşuruz. Liana hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Böyle bir yerde kötü olma imkanınız yok <laughs> gerçi. Biz daha gelir gelmez İstanbul'un dışına direkt çıktık. Kilyos'a doğru gelirken çok kolay bir spotta çok tatlı köyün içinden geçerek bu geniş araziye ulaşıyorsunuz. Hocam biraz bahseder misiniz buradan bize?
Tabii ki. Şu an Gümüşdere köyündeyiz. Kısırkale Kaya plajının üst kısmında kalıyor burası. Burası doğayla iç içe, İstanbul'dan bir kaçış noktası baktığınız zaman. Yani şehirleşmiş hayatımızın içinde biraz bunalıyoruz ve kaçacak yerlere ihtiyaç duyuyoruz. Yarım saatte on beş dakikaya evinizden gelebileceğiniz bir yer baktığınız zaman. Burada atlarımızla daha çok doğanın içindeyiz. Kediler, köpekler, pek çok hayvanımız var. Ee, amacımız insanlara e, bu sporu sevdirmek. İlla spor olarak yapmaya gerek de yok. Hobi olarak da yapılabilecek bir şey bu. Mümkün olduğunca ulaşılabilir kılmaya çalışıyoruz. Çünkü günümüzde e, atlı sporun en zor noktası, yani bizi en çok sarsan ve gelişmesine...
Finanse edebilme kısmı. Evet, tam da bu, bu soruyu soracaktık.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Maliyetli olduğunu üç aşağı beş yukarı tahmin ediyoruz ama böbreği dalağı da satmak zorunda mıyız illa atabileceğiz diye.
İşte değil. Biz de zaten burayı kurarken, burayı açarken e, bunu göstermek istedik insanlara. Yani biz burada mümkün olan en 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 düşük rakamlara, mümkün olacak en kolay şekilde herkesin ulaşabileceği hale getirmek istiyoruz. Ya ben hobi yapacağım, binmeyi öğreneyim, temelini öğreneyim. Ondan sonra orman gezisi, arazi gezisine çıkayım, stres atayım, şu günlük hayatımdan uzaklaşayım, bir hayvan seveyim, onunla temas kurayım demek istiyorsanız o zaman hiç de öyle korkulacak bir şey değil. Gayet de yapılabilecek bir şey. Bugün
Ortalama kaç derste tek başımıza atı alıp böyle hocam ben bir tur atıp geleyim şuradan yarım saat diyebilecek hale geliriz?
e, şuna çok bağlı. Denge, yani dengesini kolay kurabilen insanlar e, daha kolay, tabii daha elastik, daha jimnastiğe meyilli insanlar daha kolay öğreniyor. Fakat bunda en önemli şey birazcık korkusuz olmak.
Tamam.
Yani korktuğunuz zaman atın üstünde ah, ya düşmekten de değil, böyle kontrol kaybı korkusu olabiliyor bizlerde.
Yüksek bir mesafe değil zaten <laughs> düşmek için.
O da neden bu, bu bir canlı. Yani motosiklet değil, işte tuşuna basayım gitsin değil. Canlı, işte tedirginlik olabiliyor. Fakat sürü hayvanı olduğunu unutmamamız lazım. Eğer ki siz özgüvenli olursanız ve lider olduğunuzu kabul ettirirseniz sizin sözünüzü dinlemeyecek hiçbir canlı yok. Atları, ah, yani biz önce dengede durmayı öğretiyoruz size.
Anlaştık. Bir, özgüven.
Birinci aşama bu.
Tamam. O zaman ata binmeden önce de yapmamız gereken birkaç yer antrenmanı var.
İki, şimdi anlatıcı, aynen öyle, aynen öyle anlatacağım size şimdi. İkincisi, dengeden sonra kontrol öğreniyoruz. Yani yavaşlatma, hızlandırma, döndürme, basit kontrol. Ee, üçüncüsü de eğer ki altınızdaki at, şu Maria'nın olduğu gibi uysal bir atsa en az antrenör kadar çok şey öğretiyor. Bizim kullandığımız atlar da mümkün olduğunca antrenör.
Harika. Nereden başlamak istersiniz?
Önce bir ekipmanları tanıtayım size. Atı kontrol etmek için neler kullanıyoruz?
E, kantarma, atın ağzındaki demire kantarma diyoruz. Başlığa bağlı. E, dizginler kantarmaya bağlı. Bu da tamamen yön vermemizi sağlıyor. Bizim direksiyonumuz. Eğer konforumuz için.
<laughs>
<laughs> Üzengiler dengede durmamız için. Baktığınız zaman bu üzengilerin hiçbir sabit noktası yok. Yani binici kendi bunların üstünde dengede durarak neredeyse yarım squat pozisyonuna geçiyor. Yarım squat pozisyonunda atı sıkmadan, germeden, tutunmaya çalışmadan dengede durmaya çalışıyor. Onu çözdüğünüz zaman, atla bir olduğunuz zaman zaten hayat, iş çok kolay.
Harika.
Gerçekten çok kolay.
Ne tarz pilateste kullandığımız hareketleri atla uyumlu olmak için daha çok tercih ediyorsunuz?
Ee, şöyle, şimdi her spor gibi bu sporun da geliştirdiği belli alanlar ve zayıflattığı başka belli alanlar var. Pilatesi en çok orayı desteklemek için kullanıyoruz.
Zayıflattığı alanları de- desteklemek değil mi?
Şimdi sürekli şu hareketteyiz değil mi? Bu pozisyondayız.
Evet.
Ne oluyor? Buradaki kaslarımız kısalıp güçleniyor. Değil mi?
Evet.
Onları açabilmemiz gerekiyor. Hem de onları açtığımız zaman, pilates kullanarak buraları açtığımız zaman o zaman bilişimiz de daha güzelleşiyor.
Hı hı, çıkarken de tabii.
O yüzden mutlaka mutlaka pilateste desteklememiz lazım.
Tamamlayıcısı olarak. Harika.
Şekerim yanına. Sol elini buraya koyuyorsun, sağ elini buraya koyuyorsun. Sol ayağını kıvırıyorsun sert bir şekilde.
Evet.
Maria sen de duruyorsun o sırada tabii ki.
<laughs> Kayıtta mısın?
Yavrum. bir, iki, üç dediğimde sağ ayağından güç alıp yukarı çıkacaksın. Tamam, sen yaklaş, yaklaş.
Tamam. Maria'nın sırtını mı tutuyorum?
Aynen, şu an harikasın. Sol ayağını geriye kıvır, geriye. Ata yaklaş. Yaklaş, aferin.
Yaklaştım.
bir, iki, üç. Allah, işte bu.
Harikasın hocam. <laughs> Biraz ağırım.
Süpersin.
<laughs> Görünmese de.
Oğlum zıplamıyor. Bunu yazın, bunu yazın. <laughs> Yok, hayır.
Biraz öne mi?
Dizini aşağı indirebildiğin kadar aşağı indir. Evet.
Topuğu mu?
Süpersin. Aynen. Yani şöyle pozisyonumuz fleksiyon.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Aynen.
Aynen.
Flex'teyiz. Yine flex'teyiz arkadaşlar.
Aynen. Mümkün olduğunca parmak ucunun ayak tabanıyla birleştiği yerde tam böyle parmaklarının bitiminden ayağını basıyorsun.
Hı hı.
Dengeni o noktadan kuruyorsun.
Tamam, süper. Parmak köklerine yine ulaştık. Bakın sürekli her derste anlattığım yerdeyiz yine. Hadi bakalım.
Şimdi dizgin tutuşunu öğretiyorum sana. Atın ağzından gelen bu dizginin elini bana bırak. Serçe parmağınla yani yüzük parmağın arasından girecek. Ellerini kapa. Baş parmağında dizginin kaymasını engellemek için yukarı basıyor. Aynen. Bu kusursuz dizgin tutuşu şu an. Açı olarak dik dur biraz daha. Kendini ama kasma. Dik duracağım diye bazen omuzlarımızı kasıyoruz. Hayır, düz kalmamız lazım.
Evet.
Belimizin düz. Yani burayı içeri doğru çekme, dışarı çıkar. Bravo.
Oh, tamam.
Dirsekler rahat. Dirsekler ele dümdüz, elden atın ağzına dümdüz. Harika.
Anlaştık.
Diğer dizginimizi de tutalım. Aynen. Süpersin. İşte bu ya. Harika. Atın ağzını mümkün olunca rahat bırakıyorsun. Geri yürümesini istemedikçe. Süper. Beraber hareket ediyoruz. Şu anda tek amacımız önce atın hızına, yürüyüşüne, hareketlerine alışmak, temposuna alışmak. Ondan sonra biz longe ders dediğimiz bir dersimiz var.
Longe dersimizi yapacağız.
Evet hocam.
Longe dersimizde e, kalk otur, yani atın şu anki yürüyüşü adeta. Şu anda yaptığımız şey gezinti. Adetadan süratliye geçişimizde, yani halk dilinde tırısta derler ya, süratliye geçişimizde bizim amacımız sana o squat hareketi vardır ya, atın temposuyla, adımlarıyla uyumlu bir şekilde o squat hareketini öğretmek.
Hı hı. Evet. Tamam.
Süper. Gayet güzel. Rahat mısın?
Rahat.
Harika. Okey, elini aşağıya bastırmamaya çalış. Biraz daha dizgini kısalt. Evet, şimdi etrafında atı sen döndüreceksin. Burası hızlan komutudur. Sürekli sıkarsan atı sürekli ileri git demiş olursun.
Evet.
Mümkün olduğunca ayağın ayrı olacak. Sadece ileri gitmesini istediğinde ses yardımıyla ver. Aynen. Elini yapıştırmak ki direksiyonu bırakma. Elini rahat bir şekilde istediğin gibi kullan. Bunu çekebilirsin. Çek, ne yapacağını gör atın.
Ama boşlukta kalsın, yaslanmasın.
Aynen. Aynen.
Tamam oldu.
Hafif bir temas hissetmen lazım. iki üç gram elinde temas hissetmen lazım. Döndür sola.
Sola.
Döndür. Çek, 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 çek. Aferin. İşte bu. Bravo. Aynen. Aynen. Şimdi yola sokmaya çalış atı ve yoldan yürütmeye çalış.
Tamam.
Süper. Elini, dizginlerini biraz daha kısaltabilir misin? Şimdi onu dene bakalım. Daha önden tutacaksın. Elini daha aşağıdan tut. Aynen. Aynen. Bravo. Şimdi biraz sağ elini çek. Şu an yönlendirme çalışıyorsun. Bravo. İlk derste öğretmeye çalıştığım atın kontrolü, sağ sol, döndürme, gezdirme, atın üstüne rahat. Solu çek, çek, döndür sola. Döndür, döndür. Bravo, bravo, bravo. Aynen. Aynen, gayet güzel. Dümdüz karşıya git şimdi. İleriden sola döneceğiz. Kapıya doğru gitmesine izin verme.
Tamam.
Atlar e, içgüdüsel olarak ahıra dönmek isterler.
Hep gitmek istiyor.
O yüzden sürekli daha çok bizi kapıya doğru çekerler.
Çok tatlı.
Ona izin vermediğinde zaten patronluğunu kanıtlamış oluyorsun.
Anladım.
Liderliğini kanıtlamış oluyorsun. Şimdi farklı bir şey göstereceğim. Atı durdurmayı deneyelim. Evet, elimiz aşağıda. Süper. Şimdi bizim süratli gidişimizde yaptığımız hareketi sana birebir anlatacağım. Biz de deneyeceğiz ve yapmaya çalışacağız. Şimdi şu anda senden isteyeceğim, Maria senden isteyeceğim durman. <laughs> Senden isteyeceğim ayağa kalkmaya çalışmanı istiyorum. Elden destek almadan. Aynen. Tamam. Tekrar oturalım yavaşça. Güzel. Ellerini buraya koy. Elini burada tut. Bastırmana gerek yok. Ama rahat bir şekilde.
Tamam.
O da omzun öne gitmesin diye. Omzun öne gitmesini istemiyoruz. Mümkün olduğunca biz de amacımız omuz, kalça ve topuğun tek bir çizgi halinde kalması.
Tamam hocam.
Yukarı kalkış anında da iniş anında da. Kalktı, indi. Tamam mı? Bir, iki, bir, iki. Öne yatmadan yapmaya çalış. Yukarı bak. Kalk yukarı. Çok güzel. Elini çekmemeye, sertleştirmemeye çalış. Omuzun rahat, elin rahat. Tamamen biz buradan dengede kalıyoruz. Bacaklarımızın üstünde ayağa kalkıyoruz. Gayet güzel. Omuz biraz daha geri. Kalkış anında kalçayı biraz daha öne almaya çalış. Bravo.
Öyle.
Aynen. Daha iyi. Bravo. Çok fazla abartmaya gerek yok. Daha yumuşak, daha az. Ne kadar az kalkıp oturuşta o kadar yavaş oturursan o kadar iyisin. Bravo.
Ne kadar az kalkıp oturuşta yavaş oturun.
Aynen. Az kalkacaksın, yavaş oturacaksın. Şunu unutmamamız lazım. Bizim oturduğumuz yer bu atların beli.
Evet, acımaz.
Aynen öyle. Bir anda kendimizi bırakmamamız lazım.
Kıyamam.
Bunları böyle camdan bir tabure gibi düşünmemiz lazım.
Tamam.
Otururken dikkatli ve yavaş olmamız lazım.
O zaman hafifçe kalçamın havalanıp yavaşça bırakmam yeterli olacaktır.
Aynen. Şuradan da destek alabilirsin.
Tamam.
Dizginlerini biraz uzat. Uzat dizginlerini.
Uzattım.
Buradan da tut. Tek iki parmakla istersen.
Tuttum.
Okey. Şimdi önden destek alıyorsun değil mi?
Evet.
Tutuyorsun. Tamam. Orayı tutarak kalkıp oturacağız. Şimdi atın süratli hareketi çift zamanlı. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Çapraz ayaklar aynı anda hareket ediyor. Ve düşün ki biri omzunu bu hareketi yaparken sen buna uyum sağlayabilmek için aynı anda yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı atın adımıyla bir hareket etmen lazım. Bunu yapabilmek için de şimdilik önden destek alacaksın. Ayağa kalkacaksın, oturacaksın. Ayağa kalkacaksın, oturacaksın. Ee, eğer ki hareketi erken tamamlarsan gerektiğinden, yani kalkış anını yeterince havada kalmazsan bu sefer ritim bozulacak. Şu an senden isteğim o ritmi yakalamaya çalışma. Önden tut. Hazır mısın?
Değilim.
Heh.
<laughs>
Ritmi anlaman için birkaç adım koşturacağız şimdi.
Tamam.
Yap, senden istediğim bir kere de olsun ayağa kalkmaya çalış.
Tamam.
Bir kere kalkarsan at senin ritmi bulmanı sağlayacak.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Hikmet'im. Kalk, otur, kalk, otur. Ayağa kalkmaya çalış. Daha çok. Atın seni hoplatması sayılmaz. O atın yaptı.
<laughs>
<laughs> Sen kendin kalkmaya çalış. Daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı. Daha da yukarı. Yapabilirsin. Güven kendine. Hiç korkma ayağa kalkmaktan. Düşecek bir yerin yok. Tutarım ben seni. Heh, aferin, aferin. Daha yukarı, daha yukarı. Süper. Benle beraber kalk, otur, kalk, otur, kalk, otur. Ritme uymaya çalış. Daha yukarı, daha yukarı. Yapabilirsin. Karın öne, karın öne. Ne yapmıştık demin? Adeta da karın öne. Okey, adeta ola. Ses komutlarına alışık hepsi, o yüzden bizim için kontrol son derece rahat.
Aa, çok değişik bir deneyimdi.
<laughs> Şimdi ritmi anlamanı istedim.
Kesinlikle zihnim tamamen boşaldı bu arada.
Şu anda, şu anda yaptığın şey, hani kalktığını sanıyorsun. <laughs>
Evet, aynen ama yok.
Aynen. E, atın, atın o hareketi seni hoplatıyor.
Aslında at beni itiyor.
Bizim kalk otur hareketimiz o hoplamayı yaşamamak için.
Tamam.
Atın dengesini bozmamak için. Korkma, dizden açıl.
Tamam.
Gerçekten açıl, karnı öne, eline kadar getir, geri koy. Önden tut ama. Önden mutlaka tut, destek al.
Ha, önden.
Atın ağzından destek almış olma böylece.
Tamam.
Çünkü o zaman sürekli frene basmış oluruz.
Tamam.
Tekrar deneyelim.
Kalk, otur, kalk, otur. Daha yukarı. Yapabilirsin, daha yukarı. Yukarı, karşıya bak. Ata bakma. Kulakların arasında hiçbir şey yok. Bir kere kalk, yüksek kalk, öne yatma. Omzunu geri almaya çalış. Evet. Bravo. Karnı, karnı. Şöyle öne yattığın zaman karnını eline yaklaştırman biraz zor.
Tamam.
Bu arada bir derste öğrenilecek iş değil. Onu da söyleyeyim.
<laughs>
Şu an yaptığın normalde üç derste, üçüncü derste artık insanlar kalkıp oturmaya başlıyor.
Oh.
Omzunu daha geride tutmaya çalış. Omzunla öne gitmeye çalışma. Çünkü ivme kazanamayız. Ancak karnımızı elimize denk getirmeye çalış. Yani karnını ele yaklaştırıyoruz kalkışta. Karnı ele yak. Aynen. Bu. Bu. Daha da öne. Popo daha da öne. Eh. Eh. Ayakların öne gitmesin ki düz bir zemine bastığını düşün. Bravo. Bunu yapacağız işte. Hazır mıyız? Mükemmel bu.
<laughs>
Hadi bakalım. Kalk, otur, kalk, otur, kalk, otur, kalk, otur. Evet, kalk, kalk, kalk. Çok iyi gidiyorsun. Daha iyi, çok daha iyi. Kalk, kalk, kalk. Yukarı, yukarı. Bravo. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Aferin be. Bir, iki, bir, iki. Arada iki, üç tane yakalıyorsun bak.
Oldu, yakaladım.
Aferin. Yukarı, yukarı, çok yukarı. Daha yukarı. Yaparsın. Daha yukarı. Omzun öne gitmesin. Güven kendine. Karın öne, karın öne, karın öne. Omuz, evet bu, çözdük. İşte bu. Bak tak tak. Şipşak. Şipşak binicilik.
<laughs>
Yarın oturamayacağım biliyorsun değil mi?
Liana Hoca farkıyla.
<laughs>
<laughs>
Güzel değil mi?
Bayağı iyi. Keşke kaloriyi açsaydık.
Değil mi?
<laughs>
Ee, üç yüz küsür kalori gidiyor.
Öyle mi?
Tabii. Ay, ilk yapışında şu anki arasında dağlar kadar fark var. Niye ritmi tutturdun? Dengeyi kurdun. Elden aşırı destek almıyorsun. Sadece güvenlik kemerin senin. Süper. Atın ritmiyle birebir uyumlu olduğun için eğer de sana vuran bir şey de yok. Seni rahatsız eden bir şey de yok.
Aynen.
Harika. Mükemmel. Süper. Adeta. İşte bu. Bizim ilk üç dersimiz bununla geçiyor.
Süper.
Bunu öğreniyorsun.
Bence on ders bile gideriz böyle. <laughs> Gayet eğlenceli.
Sen şipşak şipşak yaptın valla.
Ya çünkü şeye, ritme odaklanıyorsun, beynin tamamen boşalıyor ve birleşiyorsun bir hayvanla birlikte.
Aynen öyle.
Kesinlikle denenmesi gereken bir spor arkadaşlar. Özellikle pandemi boyunca dört duvar arasına iki sene, iki buçuk sene girdik. Çalışma şekillerimiz hibrite döndü. Doğaya dönmeyi unutmayın. Toprağa dokunmayı, kokusunu hissetmeyi. Bu güzel gün batımında bu tatlı hocayla sizin yerinize denemiş olduk.
<laughs> Sporcu ama bak nefes nefese kal.
<laughs> Öldüm. <laughs> Öldüm.
Her spora benzemez. <laughs> Kolay değil.
<laughs> Hazır gelin.
Baştan uyarıyorum. Evet. <laughs>
İniyor muyuz hocam?
Kenara gidelim. Bir yürüyüşümüzü yapalım.
Tamam.
Sen de nefeslenmiş ol. Kenarda da inelim.
Olur. Az önce de bahsettiğim gibi kesinlikle gelip denemeniz gerekiyor. Anadolu yakasında da Avrupa yakasında da birçok kulüp var. Ama Liana Hoca gibisini bulmak zor. Bizim de hedefimiz zaten bu formatı hazırlarken İstanbul'daki enleri bulabilmekti. Liana Hocam'ın aklında kalan başka bir eklemek istediği bilgi varsa ona veriyorum tekrar söz hakkını.
Benim bir e, ricam olacak biniciliği, atçılığı denemek isteyenlerden. E, bizim eksik olduğumuz bir konu var. Biniciliği sadece manejde atın üstüne çıkmak olarak algılıyoruz bazen. Fakat sizden ricam, çocuklarınız ata biniyorsa, kendiniz ata biniyorsanız ahırda vakit geçirin. Hayvanlarla manejin dışında binmeden yerde vakit geçirin ve canlıyla e, etkileşiminiz olsun. Malzemelerini tanıyın. Bir seyis, bir antrenör olmadan da atınızı hazırlayabilecek bilgiye sahip olun. Avrupa'da bunu çok güzel yapıyorlar. Kız çocukları daha okula gitmeden önce sabah geliyor, atının bakımını yapıyor, yemeğini veriyor. Oradan okula gidiyor, geri dönüyor, biniyor. Bizim de bunu aşılamamız lazım.
Hayvan sevgisi çünkü zaten her şeyle ilgilenerek olur. Kaldı ki üstüne çıktığında da o bağı kurmuş olurlar.
Kesinlikle öyle.
Hem çocuklar ya da artık binicisi kimse. Her yaştan insan binicilik yapabilir mi?
Her yaştan insan yapabilir.
Herhangi bir sağlık problemi olan, yapmaması gereken diz rahatsızlığı, bel rahatsızlığı, kalça eklemi rahatsızlıkları mesela bunlar varsa
Şöyle pilatesle desteklendiği sürece bu da spor.
bu da acıtmayacak, sıkıntı yok.
Baktığınız zaman bu da spor, bu da kaslarınızı kuvvetlendiriyoruz. Fakat dediğim gibi dize çok fazla yük bindiriyoruz. Bazen kalça, kalça eklemlerimize çok fazla yük biniyor, belimize yük biniyor. Yaptığımız spor gereğiyle dediğim gibi arka kaslarımız kısalıyor. Pilatesle veya fizik tedaviyle desteklediğiniz zaman bu da spor. Yani fıtığa da iyi, her şey iyi.
Bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar muhakkak gelip denenmesi gereken bir yer. Benim aklıma gelmeyen ama sizin aklınıza takılan soruları, soruları muhakkak yorumlarınıza bekliyorum. Hem ben hem Liana Hocam cevaplamaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Sonraki videoda görüşmek üzere.